Hmm. Ana kraliçem size böyle baktığımı görse gözleri dolardı. Ne yaptı onlar acaba ya? Ah ah açmıyor. Sizi de beni de unuttular. Görüyor musunuz?
Bol kakao, az sütlü, orta şeker.
Hmm.
Kim unutmuş sizi bakayım?
Bizimkiler bugün daha evine gidiyorlar. Beni de çağırdılar ama benim burada kalıp dünyayı kurtarmam gerekiyor ne yazık ki. Ali kimse bana söylemedi üniversitede her gün okula gidileceğini.
Uf, oraya mı gidiyorlar ya? Bu mevsimde ne güzeldir orası şimdi.
Hem de nasıl?
Hatırlıyor musun gittiğimizde ne kadar eğlenmiştik?
Ay Oğuz şömineyi yakacağım diye evi yakıyordu ya hani.
Sonra annenler anlamasın diye boyamaya çalıştık da...
Daha beter oldu.
Taner amca da sağ olsun üstünden geçmişti ama... o ezesi fark etmedi değil mi?
Annem başından beri anladı. Benim annemin anlamayacağı şey yok şu hayatta. Kadın full artı full. Ay, ya bazen çok özlüyorum onları. Böyle ana kraliçemin mesela sabah başımda tepinmesini, ben oturmasam da kurulan kahvaltı sofralarını, babamın gazetesinin arkasından spor sayfasını okumayı. Ay, ana ocağı gibi yokmuş da biz anlayamamışız ya Ali Kuş.
O ev, o kahvaltı sofrası hepsini bekleyecek biliyorsun değil mi? Bugün olmaz yarın olur ama gidersin. Gittiğinde de ne olacak biliyor musun?
Ne olacak?
Sen o yataktan kalkacaksın ya.
Ha.
Oya teyze tam başında bekleyecek. Sonra yemek sofrasına bakacaksın. Taner amca gazete okuyor.
Tada.
Yani anlayacağın her şeye bıraktığın gibi.
Yani evet bence de ama ben bazen çok özlüyorum işte. Böyle bir anda. Ha.
Şş, bak onu soğutma. Soğutunca üzeri kaymak oluyor. Başımın etini yiyorsun sonra.
Evet kaymaklı içmem.
E iç o zaman.
Bak bu olmamış mesela.
Olmamış mı?
Hayır kaymak olmamış.
Ayıp.
Ali kaymak <laughs> olmamış ya. Ya Ali kaymak tutmamış.
Vay be.
Bak çok güzel olmuş. Hı.
İyi, afiyet olsun.
İçtiğim en güzel ama en güzel çikolata.
Ya bazen çok özlüyorum onları. Böyle ana kraliçemin mesela sabah başımda tepinmesini, ben oturmasam da kurulan kahvaltı sofralarını, babamın gazetesinin arkasından spor sayfasını okumayı. Ay, ana ocağı gibi yokmuş da biz anlayamamışız ya Ali Kuş.
Şimdi ben yokken gelirse bu. Yok yok. Bu manyaklara güven olmaz. En iyisi ben bir A V M'yi seçeyim de kendim gidip alayım.
O ev hep seni orada bekleyecek, unutma. Tabii onunla boy ölçüşemez ama yuva hasreti vurdukça buna bakar özlem giderirsin. Hep istediğin gibi sabahları uyan. Ali.